Google'a Browsy yazıyorum ve karşımıza çıkan resmi web sitesine giriyorum. Sitede Add to Chrome yani Chrome'a ekle butonuna tıklıyorum. Ardından eklenti Chrome'a yükleniyor. Browsy'nin sitesine geri yönlendiriliyorum. Burada kayıt olmam gerekiyor. Sign up ve ardından Register tuşlarına basarak kendi hesabımı oluşturuyorum. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra Browsy artık tarayıcıma eklenti olarak eklenmiş oluyor. YouTube'da izlemek istediğim bir videoyu açıyorum. Eklentideki Summarize Video butonuna basıyorum. Browsy videoyu birkaç saniye içinde özetliyor. Dilersen bu özeti farklı dillere çevirebiliyorsun. Örneğin İngilizce bir özeti Türkçe'ye çevirmek sadece birkaç tıkla mümkün. Hazırlanan özeti Export tuşuna basarak PDF formatında indirebiliyorum ve istediğim kişiyle paylaşabiliyorum. Sadece videolar değil, Browsy aynı şekilde web sitelerini de saniyeler içinde özetliyor. Girdiğim herhangi bir web sitesini analiz edip bana kısa ve net bir özet sunuyor. Bu özeti de yine farklı dillere çevirip paylaşabiliyorum. Ayrıca metin veya doküman formatında da kaydedebiliyor ya da direkt kopyalayabiliyorum. Son olarak elimde bir doküman varsa ister Word ister PDF, Browsy'nin Summarize Document kısmından dosyamı yüklüyorum ve sistem birkaç saniye içinde tüm içeriği özetliyor. Elde ettiğim özeti PDF, metin veya doküman formatında kaydedip paylaşabiliyorum. Kısacası Browsy videoları, web sitelerini ve dokümanları saniyeler içinde özetleyebilen, çok dilli destek sunan, zaman kazandıran akıllı bir Chrome eklentisi.